İsmail Saymaz, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta T R. C H P'nin terörsüz Türkiye için kırmızı çizgileri. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, mecliste grubu ve milletvekili bulunan partilere yazı yazarak otuz bir Temmuz'a dek Terörsüz Türkiye Komisyonu'na isim bildirmelerini istedi. Komisyon elli bir üyeden oluşacak. AK Parti'ye yirmi bir, C H P'ye on, DEM ve M H P'ye dörder, İyi Parti ve Yeni Yol'a üçer koltuk ayrıldı. Diğer altı partinin birer temsilcisi olacak. En erken isim bildiren komisyon fikrinin babası M H P oldu. İyi Parti ise sürece açıktan itiraz ediyor. Komisyona üye vermeyeceklerini duyurdular. üç Ağustos'ta Bursa'dan başlayarak süreç karşıtı mitingler yapacaklar. Bu arada komisyon Ağustos başında çalışmalarına başlayacak. Şimdi gözler C H P lideri Özel'in üzerinde. Cumhur İttifakı terörsüz Türkiye'yi toplumsallaştırmak için C H P'nin komisyona katılmasını istiyor. Çünkü C H P muhalefet ettiği takdirde toplumun en az yüzde ellisinin rızası alınmamış olacak. Yalnızca AK Parti, M H P ve DEM'in sahiplendiği bir girişim ölü doğmuş sayılır. MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın geçen hafta ziyaret ettiği partiler arasında en uzun süreyi C H P'ye ayırması, heyetler arası toplantıdan önce Özel'le baş başa yarım saat görüşmesi, devletin de bu gerçeğin ayırdında olduğunu gösteriyor. C H P'liler Kalın'ın yaklaşımını şöyle değerlendiriyor. Bizim sürecin içinde olmamızı çok arzuladıkları izlenimi verdiler. Sanki diğer partilerin ziyaretinin amacı C H P'yi ziyaretti ve C H P'nin komisyonda yer almasıydı. C H P bir ay önce Kurtulmuş'a meclis çatısı altında kurulacak olan komisyonun temel ilkeleri ve çalışma yöntemine dair öneriler başlıklı on altı sayfalık bir metin sundu. Metnin giriş paragrafı şu şekilde. Toplumsal barışın, adaletin ve demokratik uzlaşmanın tesisi yalnızca bir siyasi hedef değil, tüm yurttaşlarımızın ortak geleceğini şekillendirecek temel bir ihtiyaçtır. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına adım attığımız bu dönemde farklılıklarımızı zenginlik sayan, sorunlarımızı birlikte çözen ve toplumun tüm kesimlerinin iradesini güçlendiren bir anlayışla hareket etmek, milletimize ve geleceğimize olan ortak sorumluluğumuzdur. Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletimizin ortak iradesinin tecelligahı olarak karşılıklı anlayışı, katılımcılığı ve sağduyuyu esas alan bir çalışma anlayışıyla bu sorumluluğu yerine getirmelidir. Meclis çatısı altında kurulması öngörülen komisyonun kuruluşu, yasallık, çalışması katılımcılık ve saydamlık, kararları demokratik meşruiyet ve mutabakat ilkeleri üzerine inşa edilmelidir.
Birinci maddede Toplumsal Barış, Adalet ve Demokratik Mutabakat Komisyonu adı konması öneriliyor. Terörsüz Türkiye adına mesafe konarak komisyonun adı bir parti ya da ittifakın yaygın kullandığı bir söylem veya slogan olmamalıdır deniyor. İkinci maddede komisyonun amacı ve görev alanına değiniliyor. Komisyonun P K K'ya silah bıraktırmakla sınırlı kalmaması, her tür ayrımcılığın ortadan kaldırılması, antidemokratik düzenleme ve uygulamaların son bulması, tutukluluğun istisna olması da amaçları arasına ekleniyor. İkinci madde şöyle: demokratik standartların yükseltilmesi, toplumsal davaların tartışılması, her tür ayrımcılığın ortadan kaldırılması, antidemokratik yasal düzenlemelerin ve uygulamaların son bulması, tutukluluğun istisna olmasının sağlanması, kısaca hukuk devletinin tüm kural ve kurumlarıyla işler hale getirilmesine yönelik yasal öneriler geliştirmesi, Kürt sorununun çözülmesi ve toplumsal barışın inşası için çalışması amaçlanmalıdır. Bu temel yaklaşım ekseninde komisyonun görev alanı, toplumsal barış ve adaletin sağlamasına yönelik kanuni düzenlemeler ve kanunların uygulanmasındaki aksaklıkların giderilmesiyle sınırlıdır. Üçüncü maddede komisyonun kanunla kurulması savunuluyor. Bugün itibariyle ne şekilde kurulacağı, hangi alanda faaliyet yürüteceği ve yetkilerinin ne olacağı belli değil. Dördüncü maddede mecliste grubu olan partilerin üç, olmayanların bir üyeyle temsili öneriliyor ancak C H P'nin önerisi kabul görmedi. Yedinci maddede komisyon kuruluş amacı ve görev alanı ile ilgili kararları üye tam sayısının beşte üç çoğunluğuyla alır deniyor. Salt çoğunlukla karar alınırsa komisyon AK Parti'nin kendi gündemini muhalefete oylatma ve dayatma makamı olmaktan öteye gitmez. Zaten Özel, kararlar nitelikli çoğunluk olmazsa evet demeyeceğiz diyor. Peki C H P'nin tavrı ne? Şu kritik bilgiyi vererek başlayayım. C H P'nin Merkez Yönetim Kurulu geçen haftalarda komisyona üye verip vermemeyi tartıştı. M Y K üyeleri Kürt meselesinin meclis çatısı altında çözülmesini kendilerinin önerdiğini hatırlatarak katılmalıyız görüşünü dile getirdi. Özel, aksini düşünen var mı diye sordu. yirmi iki üyeden yalnızca İzmir Milletvekili ve Genel Başkan Yardımcısı Murat Bakan el kaldırdı. Bakan, C H P'nin komisyona katılmaması gerektiğini savundu. Başka itiraz eden olmadı. Ancak o toplantıdan sonra C H P daha ihtiyatlı bir çizgiye geldi. Özel'in ama kimse şey düşünmesin, C H P her şartta komisyona girecek sözleri ana muhalefetin eşikte durduğunu gösteriyor. C H P komisyona bedava girmeyecek. Bunun iktidara bir bedeli olacak. İsmail Saymaz.